Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papatya oyası tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi. Bu daha önceden yaptığım modeller. Ve bunlarda ben böyle küçük küçük motifler yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazmaya da taktım. Gayet güzel oldu, tatlı oldu yazmaya. Evet arkadaşlar, bu oyamızın motifini kulak çöpüyle yapacağız. Önce bunu kesiyoruz. Bu şekilde düzeltiyoruz. Ve daha sonra ipimizi takıyoruz iğnemize. Çok uzun olmasına gerek yok. Ve daha sonra ipimizi buraya yerleştirip tutuyoruz. Ve iğnemizi yanına koyuyoruz. Bu ipimizi 6 defa doluyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. Ve daha sonra iğnemizden bu tarafa doğru geçiriyoruz. Ve daha sonra bir defa doluyoruz iğnemize. Ve bunu burada sıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi kulak çöpünü bırakıyorum. Bu şekilde halka oluşturacağız. Şimdi düğümlerimizi tersten yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 tane buraya zürafa tarzı bir şey yapacağız. İki defa doluyorum ben iğneye. Ve şu ipimizi oradan kesebiliriz arkadaşlar. Evet, ipimizi aldık. Devam ediyorum. 2 tane yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Ve üçüncü papatyamızı da yaptık. Pardon, düğümümüzü. 4. Arkadaşlar devam ediyoruz.
6 tane yaptık. 4 tane daha yapacağız. Döndü ipimiz. Kaç tane oldu? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yaptık. Bir tane daha yapıyoruz. Ve 10 tane oldu. Gördüğünüz gibi. En zor kısmı burası arkadaşlar. Şimdi bu en son yaptığımız yerden tekrar devam ediyoruz dolayarak. İkinci katını gidiyoruz arkadaşlar. Ben bunu sizlere nasıl takıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Yazmaya. Ve bitti. Gördüğünüz gibi. Motifimiz bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi motifimizin beyaz çiçeğini koyacağız. Videomuz durdu. Tamam. Şimdi bu düğümümüzü kesmiştik buradan ve onun yanındaki zürafayı doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki püf noktasını da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Çok büyük değil, küçük bir ipimiz koptu. Evet arkadaşlar, ipimizi taktık ve dediğim gibi bunu çok büyük yapmıyoruz. Küçük bir kiprik yaptım. Yukarı çıktım ve şimdi püf noktası bu ipi biraz daha yukarıdan ve bombeli bırakmak arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu şekilde bırakırsak daha güzel ve daha tatlı olur. Buraya da 7 tane yapacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde büyük değil küçük yapmamız gerekiyor. Yapacağımız bombenin önüne geçmemesi gerekiyor. Yine burayı biraz daha böyle bombeli bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Üçüncüyü yapıyorum. Evet, 5 tane yaptım. Bu namaz örtülerine falan da çok güzel olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, papatyamızın çiçekleri bitti. Şimdi yeşil zeminini göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi yeşiline başlıyorum. Gördüğünüz gibi 7 tane yaptım. 10 tane yapmıştık dibini halkasını. Şimdi 3 tane kaldı. O 3 taneye de yeşil zeminini koyuyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde 2 tane zürafa yaptım. Şimdi baştaki zürafayı dolduruyorum. Kanat yapacağım.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi kanada devam ediyorum. 3 düğüm yapıyoruz kanadına. Ve şimdi karşıya geçiyorum arkadaşlar. Evet, ipimiz dolandı. Ve kanadımızı, ipimiz, şeyimizi çevirdik, gülümüzü. Tersten yapacağız burayı da. Bu kanadımızı da. Evet arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, ipimizi bitirdim. Ve gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifim bitti ve ben şimdi bunun yazmaya nasıl dikilir onu göstereceğim sizlere. Şimdi buradan 6 tane zürafa atlayacağım. Tabi bu aralık size kalmış. Ben 6 tane atlıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7.ye batıyorum arkadaşlar. Ve ben sarı iple diktim. Gördüğünüz gibi. Buradan motifimden giriyorum arkadaşlar. Tam burası buraya gelecek şekilde tam böyle ayarlıyorum ki yeşilleri içeride kalıyor. Yeşil şeyleri, kanatları. Ve burayı ben düğme diker gibi dikiyorum arkadaşlar. Tabi farklı yöntemler de var. Uğraşmak gerek tabii ki onlara da. Yapmak isteyen tabi onlardan da yapabilir ama ben bu yöntemle denedim. Bu şekilde sabitliyorum arkadaşlar ben. Gayet de sıkı oluyor, hiç hani çıkma falan bir şey olmuyor. Güzel sabitlerseniz çıkmaz arkadaşlar.
4 defa 5 defa ben böyle bir doluyorum. Sık olması için. Gördüğünüz gibi sarı iple de dikersek fazla da belli olmuyor. Gördüğünüz gibi gayet sağlam oldu ve ben arkasına bir de sıkı düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel oldu bence. Bu şekilde sabitledim ben. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.